Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla ürettiği silahlı insansız hava araçları dünya çapında gündem olmaya devam ediyor. Alman gazetesi Bild, haberde kimsenin Türkiye'yi üst düzey askeri teknoloji üreticisi olarak hesaba katmadığını belirtti. Alman günlük gazetesi Bild gazetesinde çıkan haberde Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı üreticiliğinde dünyanın en etkin güçlerinden biri haline gelmesine değinildi. Türkiye'nin drone gücündeki inanılmaz yükselişi, başlıklı haberde, Türkiye'nin, dünyanın en aktif silahlı insansız hava aracı güçlerinden biri olması, Batı'da soğuk duş etkisine neden oldu. Zira kimse Türkiye'yi üst düzey askeri teknoloji üreticisi olarak hesaba katmıyordu. Türk drone Bayraktar TB2 sektörü değiştirdi. Ukrayna Savaşı'nda, Ukrayna ordusunun etkili bir silahı haline geldi, denildi. Ünlü Amerikan dergisi New Yorker, Türk insansız hava araçları Bayraktar TB2'leri masaya yatırmıştı. Steven Witt'in kaleme aldığı savaşın doğasını değiştiren Türk insansız hava aracı başlıklı makalede Bayraktar TB2'nin, Kuzey Afrika'dan Kafkasya'ya kadar birçok bölgedeki başarılarına dikkat çekilmişti. Bayraktar TB2, dünyadaki birçok ülkenin envanterine girmiş ve başarısıyla adından çokça söz ettirmişti. Bayraktar TB2'nin başarısını son olarak Fransa basını da gündeme getirdi. Basında yer alan haberde, Fransa kendi ordusu için Bayraktar TB2 benzeri silahlı insansız hava araçlarının üretimine geçilmesi yönünde görüş bildirildiği bilgisine yer verildi. Diğer yandan Rus medyası ise Ukrayna ve Türkiye ile Bayraktar TB2 insansız hava araçları konusunda gizli anlaşma imzaladığını iddia etti. Türkiye'nin Ukrayna'ya insansız hava araçlarını gayri resmi olarak sağlamayı taahhüt ettiği iddia edilen haberde, sağlanan bilgilerden yola çıkarak Baykar, Ukrayna'ya bir kontrol istasyonu ve 3 insansız hava aracını içeren Bayraktar TB2 kompleksinin tamamını sağladı. Ayrıca teslimatların halka açık olmasa da yakın zamanda gerçekleşeceği belirtiliyor denildi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, savaşın başlangıcından bu yana Ukrayna ordusuna ait 3267 obüs ve havan topunun yok edildiğini bildirdi. Rus güçlerinin Ukrayna'daki askeri unsurlara yönelik saldırılara devam ettiğini belirten Konashenkov, Ukrayna'nın Zaporijye bölgesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri 44. Topçu Tugayı'nın geçici pozisyonları ile mühimmat deposuna yönelik yüksek hassasiyetli füzelerle saldırı düzenlendiğini söyledi. Konashenkov, bu saldırıda 150'ye kadar askerin yanı sıra 2 M777 Amerikan obüs sistemi ve bu sistemler için 1500'e kadar mühimmat, 6 MSTAB obüs sistemi, çeşitli modifikasyonlara sahip 8 topçu, yaklaşık 350 grad çok namlulu roketatar füzesi ve 7 insansız hava aracı yok edildi dedi.
Son 24 saatte Ukrayna ordusuna ait 4 yönetim merkezi ile 2 mühimmat deposunun imha edildiği ve 4 insansız hava aracının vurulduğu bilgisini paylaşan Konashenkov, bugüne kadar Ukrayna'ya ait 261 uçak, 145 helikopter, 1685 insansız hava aracı, 361 hava savunma füze sistemi, 4254 tank ve zırhlı araç, 789 çok namlulu roketatar, 3267 obüs ve havan topu ve 4716 özel askeri araç yok edildi dedi. Diğer yandan Kremlin sözcüsü Peskov, tahıl anlaşmasına metal ürünlerinin dahil edilmesiyle ilgili konuya Rus üreticilere yönelik yaptırımları tartışmadan çözüm bulunamayacağını söyledi. Ukrayna Ekonomi Bakanı Taras Kaçka, tahıl anlaşmalarının metaller de dahil farklı ürünler için de uygulanmasını önermişti. Peskov, Taçka'nın önerisi hakkında, her şey detaylara bağlı. Ben şu anda herhangi bir tutum belirtmeyeceğim, henüz resmi bir tutum belirlenmedi. Bu teklifin ne kadar net olacağını anlamamız gerekiyor. Fakat bu tür konulara, bunları metal üreticileri için geçerli olan kısıtlamalarla doğrudan ilişkilendirmeden çözüm bulmak imkansız, dedi. Öte yandan Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinin bir bölümünde konuşlanmış Rus barış güçlerinin sorumluluk alanında faaliyet göstermeye çalışan ayrılıkçıların temsilcisi Ayık Hanumyan, Laçın'a kaçak yerleşen Ermenilere, Laçın yolu üzerindeki 3 köyü ve şehri boşaltmaları için 25 Ağustos'a kadar süre verildiğini açıkladı. Kararın açıklanması sonrası Laçın'da yaşayan kaçak Ermeniler Goris-Hankendi yolunu kapattı. Şehrin ayrılıkçı rejimin kontrolünde kalmasını talep eden Ermeniler, eylemlerine devam ediyor. 20 Kasım 2020 yılında Rusya öncülüğünde yapılan üçlü anlaşmada, Karabağ ile Ermenistan'ı birbirine bağlayan yeni yolun inşasından sonra Laçın Azerbaycan'a geri iade edilecekti. Azerbaycan yolu tamamlarken, Ermenistan hükümeti ve ayrılıkçı teröristler, son dakikaya kadar insanlara bilgi vermiyor. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı'nın Azerbaycan'ı suçlayan açıklamasını yayınlamak istemeyen ve istifa eden Sputnik editörlerinden Gülizar Mustafayeva, açıklama yaptı. Mustafayeva, ülkemizin Sputnik Azerbaycan'daki konumuna karşı bilgi yayınlamamız istendi. Detaylar hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü işe alınırken bir taahhüt imzaladık ve onlar hakkında konuşmaya hakkım yok. Sadece Azerbaycan'ın pozisyonuna karşı bilgi talep ettiklerini söyleyebilirim. Biz 4 editör Zülfiye Gurbanova, Cemile Efendiyeva, Yelena Starostina ve ben buna katılmadık ve istifa ettik dedi. Öte yandan Çin'in Paris Büyükelçisi Lu Shaye, Tayvan'a askeri operasyon ihtimalinin bulunduğunu belirtti. Fransız kanalının konuğu olan Lu, Tayvan ile ilgili son dönemde yaşanan gerilime ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Çin'in Tayvan'a askeri operasyon ihtimalinin bulunduğunu ifade eden Lu, bunun Tayvanlılara karşı bir operasyon olmayacağının altını çizdi. Lu, Tayvan'da halkın beyninin yıkandığını iddia ederek, birleşmeden sonra, yeniden eğiteceğiz. Eminim ki o zaman Tayvan nüfusu yine birleşme taraftarı olacak. Tayvanlılar yine vatansever olacak, ifadelerini kullandı. Bunun üzerine gazetecinin tehdit yoluyla mı sorusuna Lu, tehditle değil yeniden eğitimle, diye cevap verdi. Lu, 20 yıl önce Tayvanlıların çoğunlukla Tayvan'ın Çin topraklarına yeniden katılmasından yana olduklarını belirterek, Demokratik İlerici Parti'nin çok fazla Çin karşıtı propagandası yapması nedeniyle bugün adadakilerin buna karşı çıktığını ileri sürdü. Lu, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaret etmesinin çok fazla tehlike ve kriz yarattığını ve gereksiz provokasyon olduğu değerlendirmesinde bulundu. Tansiyonu artıranın Çin değil Pelosi'nin ziyareti olduğuna vurgulayan Lu, bu provokasyona cevap verdiklerini kaydetti. Diğer yandan Abdülhamid Han sondaj gemisinin 9 Ağustos'ta uğurlanacağı ilk görevi öncesinde son hazırlıklar yapılıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, Abdülhamid Han sondaj gemisinde sistem ve ekipman güncelleme işlemlerinin ardından kontrol süreçlerinin başladığı ifade edildi. Abdülhamid Han, Fatih, Kanuni ve Yavuz'un ardından Türkiye'nin 4. sondaj gemisi olma özelliğini taşıyor. 7. nesil teknolojiye sahip geminin 238 metre uzunluğu ve 42 metre genişliği bulunuyor. Çift kule ile aktif konumlandırma sistemine sahip, 200 mürettebat kapasiteli gemi, 12.200 metreye kadar sondaj yapabilme yeteneğiyle öne çıkıyor. Gemi, son hazırlıkların tamamlanmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla 9 Ağustos'ta düzenlenmesi planlanan törenle Mersin Taşucu Limanı'ndan ilk görev yerine uğurlanacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, daha önce yaptığı açıklamada, Abdülhamid Han sondaj gemisinin Akdeniz'de faaliyetlerine başlamasının planlandığını bildirmişti.